Hey, derhal buraya bakın, size diyorum.
Buyurun efendim, buyurun, hemen geliyorum, hemen geliyorum, buyurun efendim. Ne oldu söyleyin çabuk. Ha?
Derhal şu Dead Pies'ın Rus mafyasının işini bitirin.
Tamam efendim, dediğinizi yapacağız, hiç merak etmeyin. Birazdan adamlarımız oraya intikal edecek.
Aferin size. Eğer bir işini bitiremeyin, sizi var ya gebertirim, anladınız mı lan beni?
Tamam efendim, hiç merak etmeyin. Arabalar kapıda bekliyor. Birazdan baskına gidiyoruz.
Hadi bakalım beyler, hazırsanız gidiyoruz.
Aynen öyle, hadi gidelim.
Lan Mahmut, acaba bunlar bizi öldürür mü lan?
Yok lan, ne öldürecek, görmüyor musun? Zaten adam bir kişi. <laughs>
Sen öyle diyorsan öyledir lan Mahmut.
Hadi o zaman şunların kapısını çalıp bir an önce işlerini bitirelim. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Ben de hazırım patron. O halde çalalım bakalım kapıyı.
Ya birader kapı çalıyor ya.
Ya fakir bir gün de sen baksan ölür müsün be? O arkadaşlar şimdi geldiniz, hoş geldiniz. Çabuk yorumlara bir yazın bakalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz yazın yorumlara ve videoyu da beğenin. Of fakir of, ne oldu kardeşim gene, ne oldu?
Kardeşim kapı çaldı, ne bileyim ne oldu. Dışarıdan gürültü patırtı geliyor ya.
Ya açmaya mı korkuyorum ben anlamadım ki fakir ya. Ya bu korku neden yani? Allah Allah, açayım ha. Lan siz kimsiniz? Ne oluyor? Dur kapatayım.
Aç lan kapıyı.
Tamam açayım, buyurun.
Sen Rus mafyası Metin değil misin deadpies?
Yok lan ne Rus'u? Yani bilmiyorum, öyle miyim?
Bence değilsin. Seni birazdan vuracağız.
Ha, vuracaksınız değilim, aynen yanlış kişi olmalı yani, ben değilim o.
Ona korkudan ne yapacağını şaşırdı, şuna bak la.
Ne korkması oğlum, ben korkmuyorum da yani değilim aslında, gitseniz iyi olur ya. Vallahi abi başka birisidir o.
Sensin sen, ben biliyorum.
Ha ben miyim? Bir saniye hemen geliyorum. Fakir bekle, geliyorum.
Ne oldu lan? Öleceğiz mi birader? <laughs> Olamaz, olamaz, olamaz.
Dur lan dur. Rus mafyası yani konuşamadım. Metin devreye girecek şimdi. Sizler de bir yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın vallahi deadpies ailesi. Ben mafya olayım mı? Ve hepsini geberteyim mi arkadaşlar? Gebert diyorsanız yorumlara gebert yazın ve videoyu da beğenin. Vallahi videoyu beğenemezseniz arkadaşlar ben moda giremem. Bir videoyu beğenin de bir gaza geleyim. Şöyle kıyafetlerimi değiştireyim. Yanlış kişiye çattınız. Hop tamamdır arkadaşlar, kıyafetlerimi giydiğime göre silahlarımı da alıyorum. Ulan var ya, yanlış kişiye çattınız lan. Ben aranan Rus mafyası Metin Akgün yani deadpies. Neyse tamam arkadaşlar. Şimdi bunların işini nasıl bitireceğim biliyor musunuz?
Lavuk korkudan ne yapacağını şaşırdı. <laughs> Aç lan kapıyı, aç. Geberteceğiz oğlum, içeride gireriz, aç.
Allah vallahi arkadaşlar içeri Allah ne oldu lan? Ateş ettiler. İnşallah fakir vurmamışlardır. Dur bakalım ne yapıyorsunuz oğlum? Şş, tamam lan çıkacağım. Arkadaşlar ne yapıyor bunlar? Allah! Lan camı çerçeveyi kırmayın oğlum. Allah Allah arkadaşlar camı çerçeveyi kırıyorlar.
Allah'ım sana geliyorum.
Ulan siz kaşındınız şimdi arkadaşlar, onların işini bitireceğim. Şuradan şöyle çık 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 çık. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl çıkacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya tamamdır. Buradan arkadaşlar şöyle. Evet, şimdi çatıya çıkacağım. Çıktığıma göre çatıya şimdi onların işini bitirebilirim arkadaşlar. Hop evet, şunun bir mermisini takalım. Hazır mısınız deadpies ailesi? Şöyle evet arkadaşlar hepsini indiriyorum.
Konuş çık lan dışarı, seni geberteceğim, çık.
Oğlum siz öyle zannedin lan. Hepinizin işini bitireceğim lan. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi hepsinin işini bitiriyorum. Hadi bakalım gelin lan, kralınız gelsin oğlum. Allah Allah, Fena mermiler geliyor. Arkadaşlar ben bu kadar beklemiyordum valla. Şuradaki adamın şimdi kafasından bir vurayım arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım.
Nasıl da korktu şuna bak. Ulan patron işimizi bitiriyor, görmüyor musun lan, ne korkması?
Arkadaşlar fena çatışma oldu. Allah yere düştüm arkadaşlar. Şimdi aha geliyorlar. Vallahi geliyor. Galiba işim bitti. Evet şuradan pat kafadan indirdim birine. Hadi bakalım sen de gel. Rus ya, ben Rus mafyası Metin olabilirim arkadaşlar. Evet artık Rus mafyası olabilirim. Şuradan şöyle kafadan indirdim. Tamam. Şunu da, şunu da. Evet hepsini indiriyorum arkadaşlar. Anam şöyle.
Teker teker eksiliyor masadan dostlar. Nereye gidiyorsunuz la?
Gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireceğim arkadaşlar. Allah fena çatışma çıktı. Fena çatışma çıktı. Geliyorlar. Allah herhalde işim bitiyor. Herhalde işim bitiyor derken arkadaşlar tabii ki işim bitmiyor. Gelin lan buraya gelin. Oğlum ben var ya, ben hepinizin işini bitiririm lan. Arkadaşlar mermi değiştirmem lazım. Şöyle hadi bakalım şöyle. Şöyle hop sen de şöyle. Şimdi senin de şuradan şöyle kafana. Hop tamamdır. İşini bitirdim deadpies ailesi. Vallahi billahi hepsinin işini bitirdim. Yani ben mafya, tam bir mafya olacak adamım da neyse arkadaşlar. Şuradan şöyle kapıyı çalayım. Hadi lan aç lan kapıyı.
Olmaz olmaz, vallahi yukarıda kendisi, beni öldürmeyin ne olur abi, ne olur.
Lan oğlum açsana kapıyı benim.
Abi vallahi ben yapmadım, Kur'an çarpsın.
Oğlum aç diyorum sana kapıyı lan. Lan benim, manyak mısın?
Abi kendisi yukarıda hep saçma sapan işlerle uğraşıyor. Vallahi vurun onu ya, vurun gitsin, bana dokunmayın abi.
Lan demek sen beni şikayet ediyorsun ha adamları. Hepsinin işini bitirdim, görmüyor musun?
Aa birader merhaba, nasılsın? Ben biliyordum zaten senin hepsini işini bitireceğini.
Sus lan, senden var ya adam olmaz fakir. Yemin ederim adam olmaz senden ya. Lan kapıyı çalıyorum, kapıyı bile açmıyorsun. Manyak, öldüreceklerdi beni.
Birader pardon, özür dilerim ya, ne bileyim işte geldiler zannettim, bir korktum yani.
Bir de beni ispiyonluyor. Rus mafyası Metin ispiyonluyor. Oo, çok sinirlendim arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Ben Rus mafyası Metin'im arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Hepiniz ayağınızı denk alın derim yani. Neyse. O zaman fakir kardeşim yani bu adamlar artık bize hiçbir şekilde zarar veremeyecek. Ben artık çetemi toplayacağım. Mafya olacağım kardeşim. Adamlarımı toplayacağım.
Nasıl toplayacağız?
Kardeşim ne bileyim nasıl toplayacağız? İnternetten sipariş edeceğiz herhalde. Allah Allah var ya arkadaşlar, bu tipimde de var ya, herkes benden korkar. Neyse şimdilik böyle olayım da sonra kızarım arkadaşlar onlara. Şöyle silahlarımı buraya koyayım o zaman deadpies ailesi. Şimdi arkadaşlar kendi adamlarımı toplayacağım ve o arkadaşlar kaba sakal Mahmut'un işini bitireceğim.
Patron, patron, acil bakman lazım patron. Hepsinin işini bitirmişler.
Ne diyorsun lan sen? Ne demek bitirmişler? O tek adam hepsinin işini bitirmiş mi şimdi?
Evet patron, sanırım çok güçlüymüş yani, ben anlamadım ki nasıl bitiriyor ya.
Kaybol lan karşımdan, gözüm görmesin seni, kaybol.
Tamam patron, kayboldum.
Ben biliyorum size yapacağım işi, biliyorum. Oraya dayaklıksınız. Gelin lan buraya, geberteceğim lan sizi. Lan ne demek bir işi bitiremediniz oğlum? Kaç tane adamsınız lan?
Patron vallahi çok güçlüydü. Orada kaç adam vuruldu zaten, biz ancak kaçabildik.
Ulan bir tane adamın işini ne demek bitiremezsiniz lan? Toplanın oğlum, harekete geçin. Bu adam boş toplayacak. Bu adamın eli armut toplamıyor. Herkes harekete geçsin.
Beni iyi koruyun. Beni koruyamazsanız size para mara yok lan.
Tamam patron, merak etme.
Merak etme patron, seni koruyacağız. Defansı kurun, korunun. O buraya gelebilir.
Patronu duydun. Hemen bu villanın etrafını korumalarla çevirelim. Mahmut, ben burada çalıların içine saklandım. Sen iyi misin?
Lan oğlum konuşma, birazdan gelir bir şey olur. Tamam, ben burayı korumaya aldım.
Tamamdır, iyi yaptın Mahmut. Burayı korumaya alın, sakın buradan ayrılmayın lan.
Evet arkadaşlar, çok sinirliyim. Onun işini bitireceğim. Vallahi deadpies ailesi silahlarım da hazır gördüğünüz gibi. Tabi daha da fazla cephanelik alacağım. Bakalım arkadaşlar, adamlarım aşağıda bekliyor mu? Vallahi bekliyor. Yeni adamlar buldum kendim arkadaşlar. Artık mafyayım. Vallahi arkadaşlar aşırı sinirliyim dediğim gibi. Rus mafyası Metin Akgün'e bulaşmak neymiş onlara göstereceğim gününü. Silahlarım da hazır gördüğünüz gibi. Şöyle şarjörlerini de takayım arkadaşlar. Hadi bakalım deadpies ailesi, şöyle takıyorum. Tamamdır fakir, adamlar hazır mı kardeşim? He? Bekliyorum yani, adamlar hazırsa gidelim.
Hazır birader, arabalar da kapıda, hadi gidelim.
Tamam kardeşim, merak etme, gideceğiz. Hazır mısınız beyler? Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Bitireceğimiz mafyanın işini biliyorsunuz.
Evet efendim, öğrendik. Hiç merak etmeyin, işini bitireceğiz o mafyanın.
Aynen öyle, bu şehrin mafyası benim. Benden başka da mafyası yok. Gerisi mezarda. O zaman hadi arabaya doğru geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mafyalar hazır bekliyor, arabalarına bindiler korumalar arkadaşlar. Daha evin orada da korumalar var. deadpies ailesi bugün patlatıyorum bu işi. Şimdi bunları önden yollayacağım. Siz önden gideceksiniz, savaşacaksınız. Arkanızdan ben geleceğim, tamam mı? Arabayla gelmiyorum ben.
Tamam patron, merak etme, savaşırız.
Aferin oğullarım benim, aferin. Şimdi hatta gidin o tüneli geçmeden arabayı sağ bir yere çekin, bekleyin, tamam mı?
Tamam efendim, siz nasıl gideceksiniz?
Siz beni düşünmeyin nasıl gideceğimi. Ben bir şekilde gideceğim. Hadi devam edin. Şimdi arkadaşlar biz plana sadık kalmayıp arkalarından gideceğiz deadpies ailesi. Tabii ki arkadaşlar kaleyi işten fethetmek lazım. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle çıkarsam onların oraya doğru çıkabilirim. Oradan bir duman falan çıkıyor. Hayırdır inşallah. Bakalım, aha bir tane adam var. Bak bak bak, çalının içine saklanmışlar he. Arkadaşlar bunları indirirdim de şimdi bizim adamlarımız da geliyor.
Tamam, patron burada durmamızı istedi.
Aa, emin misin?
Eminim, patron burada durun dedi. Ben halledeceğim dedi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buranın çatısına çıktım. Buralarda adam var. Gördüğünüz gibi şeylerin içine saklanan adamlar da var. Şimdi birazdan ateş dediğim anda arkadaşlar adamların bunlara saldıracak ve ben de onları takviyede bulunacağım. Ateş! Arkadaşlar vallahi savaş çıktı. Şunu şöyle indirelim arkadaşlar. Şuradan çıkanı da indirelim. Hadi lan beni takip edin. Gelin buraya, gelin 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 gelin. Gelin çabuk. Saldırın lan şunları, saldırın oğlum, saldırın. Hadi gelin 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 gelin. Allah arkadaşlar savaş çıktı vallahi, ben şöyle kaçayım. Oğlum vurun lan. Allah gel bakalım, buraya saklanmışlar. Bak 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 orada arkadaşlar. Aa, bizim adamlar indirdi bile. Vallahi arkadaşlar hepsini indiriyoruz. Aferin lan oğlum, aferin.
Patron devam çabuk.
Tamam, beni takip edin, beni takip edin, oradalar. Oradalar, şunları indirin, hadi hadi hadi. Hızlı hızlı indirin şunları. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi savaşın fenası alası çıktı deadpies ailesi. Evet arkadaşlar şu anda çatışma başladı. Ben de şunları indireyim arkadaşlar. Şunları şöyle işten fethedelim arkadaşlar. Hop Allah, vuruldum arkadaşlar. Hop bizim adamlara bak nasıl vuruyorlar arkadaşlar. Vurun lan şunları, vurun vurun vurun. Vurun arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle hepsini indiriyorum. Hadi bakalım sen de gel, sen de gel. Hop bam.
Hadi bakalım arkadaşlar, şurada da var bir tane, onu da indirdim. Aferin oğlum, aferin, girin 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 girin. Kaleyi işten fethedin, işten fethedin, girin. Allah arkadaşlar şunları da şöyle işini bitirelim. Hoppala, neredeymiş bakalım bizim bu adam. Arkadaşlar nerede olduğunu bulursam var. Aha lan sen de gel. Ulan geberteceğim. Ulan geber. Pislik herif seni. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu da geberttim, tamamdır. Şimdi bizim adam neredeymiş? Neyse. O zaman arkadaşlar kaba sakal Mahmut Mafya'nın işini bitirmemi istiyorsanız yorumlara arkadaşlar bitir yazın ve sağa sola çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağa sola çıkan iki tane süper videoyu tıklamayı arkadaşlar tıklayın. Hepinizi çok seviyorum dediğim gibi. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım, bay bay deadpies ailesi. Daha fazla deadpies vs Minecraft serisi gelmesini istiyorsa videoyu beğenin. Hoşçakalın.